Efendim Mahmut abi. Oğuzhan, yeni bir tane kamyon alacaksın, tamam mı? O kamyonu senin Mehmet patronun söyledi. Kamyonun yenisini alacaksın. Evet tamam abi, ben geliyorum, beş dakika sonra yanınızdayım. Tamam bak. Var mıdır bir sıkıntı? Yok yok abi, bizde sıkıntı yok. Tamam o zaman, haydi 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 bak yani hadi kapat. Düt düt düt. Arkadaşlar <coughs> hepiniz hoş geldiniz kardeş. Bugün zaten telefon konuşmasında da duydunuz. Kamyonu almaya gidiyoruz. Arkadaşlar yeni bir kamyon al kamyon almaya devam ediyoruz. Yani şirket öyle istemiş. Biz kendi isteğimizle almıyoruz. Zaten bizim kamyon yok. Anca şirketin tırını kullanıyoruz zaten. Bu bizim kamyon da başka, bu bizim kamyon da arkadaşlar bizim şirkete doğru gitti. Gidecek. Biz de şu an yeni kamyon almaya bir yere gidiyoruz arkadaşlar. Bir ihale var, oradan kamyonu almaya gidiyoruz. <clears throat> Bizim kamyon da fişek hediyesi, mavi ışıkları falan var. Bayağı bir hoş, hoş duruyor. Çok güzel bağırıyor. Ay arkadaşlar. Kaza falan yapmadan sağ salim gidiyor. Lan kamyon o kadar bağırıyor ki başım ağrıdı, yeter lan. Ara gaz vere vere gidiyorum. Kamyon o kadar bağırıyor ki yeter yeter diyor. Biliyorsunuz ki benim kamyonlara karşı bir zaafım var. Siz de kamyon videolarımı seviyorsunuz. Sevdiğim sürece böyle şeylerin devamı gelecek. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Burada kenardan bayağı bir araba geçiyor. Çarpmayalım. Bizim kamyon bayağı bir kayıyor. Oğlum önünde tır var. Hadi dayı be, bizi yavaşlatıyorsun. Dur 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 dur. Evet, yol açılıyor arkadaşlar. Biz şuradan geçecek. <coughs> Lan bu kamyon gidecek diye üzülüyorum. Tabi satmayacağız arkadaşlar. Şirket bir daha bunu vermeyecek bize. Nereden dönecek lan biz? Ha, buradan döneceğiz. <clears throat> Lan yoruldum abi. Şuna bak, Toros gibi gitmiyor ki gitsin. Gaz yok, akü yok, gitmiyor. Uf, sıkıldım arkadaşlar. Allah'tan geldik. Şöyle ben geldim. Oo! Konuyu yaka yaka gidelim. Şunu şöyle bırakayım ya, zaten sıkıntımız yok kamyonda. Şöyle bırak kardeşim. Tamamdır. İki saniye bir bekle. Arkadaşlar şirkete getirdiğimiz tır, yeni tırımız burada. Maşallahınızı alırım ki nazar değmesin. Şunun güzelliğine bak. Bir motoru açayım. Şöyle. Kaputu açayım bir. Kapı taşıma yeri. Heh. Bakayım her şeyimiz tam mı? Zaten hiç kullanmadık. Şöyle tam ya, her şeyimiz tam. Motoru da, motoru da gösterdik. Şöyle. Dört dört dört. Lan telefon çalıyor. Kim arıyor? Mahmut abi. Alo efendim. <clears throat> Oğuzhan. Efendim. Efendim. Oğuzhan tırı getirdin mi? Tır mı? Senin patronun şu anda çok endişeleniyor. Abi şu anda ben evdeyim. Benim işim gücüm var. İnekler burada. Baba işin gücün varsa bana ne? Hemen kamyonu getir. Tamamdır abi, hemen getiriyorum. Arkadaşlar Mahmut abi aradı. Şirkete doğru yapıştıracağız arkadaşlar. Bu kamyonun sesi efsane. Yani eskiye binip yeniye binince bu insan bayağı bir değişik oluyor arkadaşlar. He. Lan çiftlik gibi yere geldik. Şuna bak, köy yolları. Biz nasıl gelelim şuna bak. Kamyon buradan sallana sallana geliyor. Acaba nerede bu şey ya? Valla yolu bulamayacağım <clears throat> gibime geliyor.
Yavaş gitmeyelim, yavaş olalım. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Şirkette yakın, yakındayız. Yavaş kardeşim. Bundan sonra yolda şey yaparız. Şuradan demek. Allah'ım inşallah çarpmam. Daha yeni aldıydık. Şuna kocaman kamyon zaten. Bu da eski arkadaşlar. iki bin on bir model. iki bin on bir model Mercedes. Maşallahınızı alırım. Bari şuradan da bir tekerleri kontrol edek de. Bundan sonra yolculuk yaparız. <coughs> Bir benzinimizi böyle. Ha benzin yani birazcık daha doldurak. Sıkıntı yok. Yok benzin dolmuyor. Zaten benzin olsa ne yazar? Şöyle tekerleklerimizi de kontrol edelim. Kapat komple. Başım ağrıdı. Araba o kadar çok bağırıyor ki. Yer sallanıyor. Kamyonun sesini de size dinletmiş oldum arkadaşlar. Biraz dur. Biraz motor açayım ki ısınsın. İn abi arabadan. <clears throat> Tekerler tam mı lan yoksa? Neyse bir şey olmaz. Zaten yeni aldık. Tekli de çalıştı. Bizim şirket neresi acaba? Oğlum yolun ortasına tabelayı niye koyuyorsunuz? Ne, de, ne değişik insanlarsınız. Hadi ben malım buraya direkt koydum. Siz ne koyuyorsunuz? Belki buradan arabalar geçer, biz buradan geçer miyiz ya? Burada bakayım arkadaşlar. Biraz zor geçer. Kırk ayak olduğu için zor döner. İnşallah çizilmeden tamam.
Bastık, yapıştırdık, gidiyoruz arkadaşlar. Selamünaleyküm. Ama nerede bizim şirket ya? Sanırım geldik, haritadan bir şey göz... Yok, gelmedik. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın.